Merhaba arkadaşlar. Bugün karanfil, saksıda karanfil nasıl yetişir, nasıl olur, nasıl bakım olur, nasıl budanır onları size anlatacağım. Ee, yaklaşık karanfillerin iki yüz çeşit e, türleri vardır. Bu bodur olanlardan, bodur e, karanfillerden. Saksıda yetişebiliyor, evde yetişebiliyor. Ee, kışın kırk dereceye kadar dayanak gösterebilen bir çiçektir. Evinizde de salonlarınızda da güzelce yerini alacak bir çiçektir. Ben e, bunu aldığımda yaklaşık çok küçüktü böyle. E, güzel bakarsanız güzel olur. Ben çiçeklerimi seviyorum, güzel bakıyorum. Ee, mesela e, size göstermek isterdim ama olmadı, unuttuğum için. Ben bugün budadım, hatta şöyle göstereyim. Ee, çiçekleriniz solduktan sonra kurutun. Özellikle bu saksıda karanfilleri kurutun. Kuruduktan, kuruttuktan sonra budayın. Budadıktan sonra bu şekilde tekrar çıkacaktır. Ben e, budama işlemlerini yaptım. Eğer budamazsanız karanfilleriniz gelişimi duracaktır. E, istediğiniz gibi bir karanfile ulaşamayacaksınız. E, gülle mesela gül çeşitleri arasında da budama vardır. Biliyorsunuzdur, gül yetiştirenler biliyordur. Güller de mesela budandığı zaman e, gelişimi güzel olan çiçeklerdir. Tıpkı karanfiller de e, güller gibi budadığı zaman kendine gel- gelen çiçeklerdir. Ben bu şekilde saksıda e, fideledim. Çok da güzel tuttu. E, çok da seviyorum. Ben hiç saksıda karanfil görmemiştim. Tesadüf pazardan geçerken böyle denk geldim. Aa dedim, alayım ben de fideleyim dedim. Aldım, o da tuttu. Çok güzel e, baktım. Ben çiçekleri çok seviyorum. Eskiden çiçek bakmazdım. Sonradan bu merakım gerçekleşti. Çok seviyorum. Balkonlarımızın süsü olarak görüyorum ben çiçekleri. Balkon süsü olarak görüyorum. Şöyle söyleyeyim, karanfiller e, günde bir kere sulanır. Eğer toprağı nemliyse sulamaya gerek yoktur. Güneşi çok sever ama yalnız Ege'de, Akdeniz'de yaşıyorsanız e, çok güneşe maruz kaldığı zaman çiçekler yanacaktır. O yüzden e, balkonda gölge olan yerlerde çiçeklerinizi gün aşırısın, gün içerisinde yerlerini değiştirip e, daha sağlıklı olabilir çiçekleriniz. Ona dikkat ederseniz güzel olur. Ben mesela e, güneşte hem güneş alan hem böyle gölge olan çok az böyle yere koydum. E, mesela gölgede duruyor. Sabahları öğlen ikiye kadar, kadar gölgede duruyor. Sonra akşama kadar hafif güneşle böyle arada yerini değiştirerekten bu şekilde bakıyorum. Ama güneşi seven çiçeklerdir. Tabii yazın bu değişiyor. O yüzden bunu anlatma gereği duyuyorum sizlere. Ee, Şu an suladım ben onu ama eğer bu şekilde ben size söyleyeyim, böyle yapraklarına suları sıkarsanız, böyle fıs fısla bir su ayarlarsanız bu şekilde çiçekleriniz bu damlacıklardan beslenecektir. En çok çiçeklerin sevdiği bu su püskürtme, püskürtülmesi. Ay, söyleyemedim de kusura bakmayın. Bu şekilde ben bunları bu şekilde yapıyorum. Gerçekten gelişimi çok güzel oluyor. Eğer karanfil yetiştirmek istiyorsanız arkadaşlar gerçekten çok özen göstereceksin. Ha, bakımı çok kolay ama bütün çiçekler hassas olduğu gibi karanfil de çok hassas bir çiçektir. Gerçekten ilgiyi çok seviyor, sevgiyi çok seviyor. Ben çok sevdiğim için coştular. Bakın burada budadığım, birçok budadığım yerlerden çıkmaya başladı. Burada bunu budamıştım, çıktı. Şimdi burada budadıklarım var. Dediğim gibi bu şekilde kurutun. Kuruttuktan sonra kesin. Böyle uçlarından böyle makas yardımıyla dikkat edecek şekilde keserseniz güzel olur. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına yine bırakabilirsiniz. Ee, karanfil bakımı bu şekilde. Dediğim gibi her çiçek sevgiye muhtaçtır. Tıpkı karanfillerde de olduğu gibi sevgiye muhtaç çiçeklerdir. Sevginizi gösterdikçe çiçekleriniz coşacaktır. Ben her zaman buna inanırım. Bunu da söylerim. Dediğim gibi eğer takıldığınız yerler olursa, sorularınız olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Anlatabiliriz. Bugünlük bu kadar. Bugün de karanfilimizi tanıttık. Herkese her zaman söylediğim gibi çiçekli günler diliyorum. Mutlu günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.